Şimdi bir oyundan bahsetmek istiyorum. Ölümü Hatırla oyunun ismi. Birçok yerde vücudum yandı. Yani vücudumdaki işte kilit sayıları yandı ve vücudumdaki kilit sayıları yandıkça da <clears throat> etrafımdaki insanlarla sorun yaşamaya başladım. En son bir Sofilerin takıldığı bir dernek vardı Şirinevler'de. Moskova'ya gelmeden önce oraya gittim. Daha önce Ufa'ya gidecektim. Ufa'ya gitmek için orada da bir dernek var mı diye işte sormaya gittim ki hani yerleşeceğim yerde bir şeyler yaşayayım diye. Daha sonra orada dernek olmayınca Ufa işi de iptal olunca da Moskova'ya geldim. Kendi babamın restoranda ızgaranın başında elinde sarı bıçakla bana seslendiğinde canım öldü. Canım öldüğünde hani vücudumda hiçbir şey kalmadı ve parçalanmaya başladı her taraf. Canım öldüğünde bu sefer göz alanına, bu sefer bütün işte vücudumdaki dövmeden tutun göz alanı, gözünüzün oluştuğu alan. Vücudumdaki dövmeden tutun da işte kıyafetlerime kadar her taraf işte saçılmaya başladı. Yani bu enerji bedenimin parçalanması ve daha sonra yerine de gelmedi ve işte bir Mardinli bir de bir Kürt asıllı bir Türk Sofilerden dergahta oyuna başladılar ve dergahın çıkışında da beni hatmede bulundukları yer var. Hatmede bulundukları yerden çıkartıp daha sonra dergahın önünde işte Siirtlileri açtılar. Siirtlileri işte Emine Erdoğan için açıyorlar. Siyaset için yapıyorlar bu işi. Emine Erdoğan'a Siirtli bir kuyumcu oynatıp onu Emine Erdoğan çıkartmak için ayaklarımın üzerine basan çarı ayaklarımın üzerine basarak çar alanına çıkıyor. Benim ayağım değil. Kadir Şenkulak'ın çar alanı orası. Kadir Şenkulak'ın çar alanına çıkıyor ve onunla şeye giriyorlar. İşte ayaküstü yapıyor ve Moskova'da da Kadir Şenkulak da geliyor işte din üzerine çalıştığım inşaatta, şantiyede işte Özbeklerle, Kırgızlarla hepsiyle halvete giriyor ve enerji bedeni oradaki o ayaklarımın üzerine çara çıkan kişinin enerji bedeni parçalanıyor ve bütün Özbeklerin boğazı işte Kürtçe'de konuşan Türklere yani Kürtlerle eşitleniyor bütün Özbek, Kırgız şeyler. Ve işte Türkiye'deki Arap Baharı oyunları tekrar başlıyor böylece. İşte Fatih'in, Bülent'in Arap olup Fatih'in işte Vahabiliğe geçmesi, işte dinen Vahabiliği yaşaması ve ikisinin birlikte benim işte evle birlikte yaşadığım kadın, imam nikahı yaptırdığım kadın ve bir Kürt'ten olan çocuğu ve işte Geçim sağlarken ki elimde işte ailemden kalan mirasın işte onların arasında işte İsmail Ağa, Sofiler ve işte Tuğrul Dinçer Tekkesi gibi yerlerin kurdukları oyunda elimdeki ürünleri işte gasp edip dava edip yani hırsızlık yapıp hırsızlığa gasp şeyi süsü verip daha sonra mafyalığa aldıkları Arap Baharı çarını mafyalıkta ve işte polis ve işte şeylikte kanun olarak kurup Arap Baharı'nı 15 Temmuz'a dönüştürmeleri olarak bir olaylar zinciri başlıyor ve olaylar zinciri de işte rüyalar işte bilmem neler falan devam ediyor. Böyle bir dönen bir şey var. İşte dolap oluyor ve bu dolabı da ilk başta seneler önce Nuran'la işte dolap olayları veriyorlar. Daha sonra tahtaya çeviriyorlar falan, böyle enteresan karışıklı olaylar var. İşte peşimi Moskova'da da bırakmayan. Ve işte o şey var, o Mardinli var bir tane işte namaz kılmayan, onu devamlı sırtlarına alıyorlar. İşte Ankara'da başlattılar o işte Ankara'da da Pala Kemal'i sırtına alıp gezdirme, yani kendi babamı sırtına alıp gezdirme oyunu vardı. Şimdi Mardinli'yi sırtlarına alıp gezdiriyorlar ve hiç iyileşemiyorum ve hiç düzelemiyorum ve işte böyle devam ediyor oyunlar. Bakalım ne kadar sürecek. İşte FETÖ'ye olayları açılıyor. İşte LGBT'de olayları açılıyor. Mesela dernekteki sofilerin hepsi LGBT'den geçiniyorlar şu anda Moskova'da. McDonald's'tan geçiniyorlar. Yani işte Tuğrul Dinçer Tekkesi ya da İsmail Ağa hepsi bunlarla karışıyorlar. LGBT ile karışıyor, bilmem neyle karışıyor, onunla karışıyor, bununla karışıyor falan. Burada böyle yaşanıyor şu an. Çarşaflı kadını metroda bir tane G'ye bağlıyorlar. G'ye daha sonra işte çarşaflı kadın çocuk oluyor, bilmem ne, kel alıyor. Yani kel Budist'le dönüyor. İlk başta Moskova'da kurdukları bir kuyumcu atölyesinden kel Budist ve samurayın oyunuyla başlıyor falan. Böyle işte çocukluktan yaşlılığa, yaşlılıktan çocukluğa falan dönen bir şeyin arasında işte Türklük, Kürtlük, işte bilmem ne gibi olaylarla beyin yıkama sürecinde hiç para kazanamadan, hiçbir sistem kuramadan böyle devam ediyor orada. Bakalım ne kadar daha devam edecek. Yani en son Hindistan yolu açtılar. Hindistan yolu açtıktan sonra oynayan hacı ve eşinin enerji bedeni parçalandı karşımda oynarken. Daha sonra onlar olduktan sonra da işte Hindistan'dan şey geldi. Çar geldi. İlk Hindistan'dan çar geldikten sonra Tuğrul Dinçer Tekkesi'ni benim yüzümü kaydedip, benim Bülent değil Süleyman, benim yüzümü kaydedip oyunlara başlatmışlardı. Daha sonra Tayland'dan bir Hintliyle ticaret yapınca ikinci bir çar daha gönderdiler Hindistan'dan. Hindistan'dan gönderdikleri çarı da hangi otelin etrafına gittiysem oraya kurup İstanbul'daki Trabzonlu işte ve işte Arap ve Kürt aileleri etrafa dizip oyunu tekrar 15 Temmuz'daki Arap Baharı'ndaki gibi oynamaya çalışıyorlar. Türkiye'deki düzeni bozmamak için.
Hani şimdi hangi otele gitsem yerleşsem ya da hangi eve yerleşsem ya işte Çağlayan'daki çar alanını getiriyorlar, kuruyorlar çingeneleri. Ya Zeytinburnu'ndaki Arnavutların çar alanını getiriyorlar, koyuyorlar. Ya Şirinevler'deki işte LGBT ya da Turundan çer alanını getirip koyuyorlar. Ya da işte İsmail Ağa'ndan işte aldıkları hacı dedikleri bir adam var İstanbul içinde dolaşan, ya da onu koyuyorlar. Yani <coughs> çıkamıyorum. <coughs> İşte soğuk algınlığını devamlı bağlıyorlar. Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar anlatabildiğim kadarıyla. İyi günler dilerim.